Heyecanlıyım.
Ay hadi bakalım havaalanına gidelim, Amerika'ya mı uçacağız?
Evet ya.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Evet.
Havaalanına uçuyoruz.
Evet yani arkadaşlar.
Hadi bakalım. Nisa biz Nisa yolu biliyor.
Baba gidin.
Ne taraftan Nisa bizi götürecek?
Evet. Şurada ya. Eskiden her ülkeye gidiyoruz.
Ay hava. <laughs> Havaalanı zaten dibimizdeymiş.
<laughs> Evet. Evet yakın.
Vay be, bunları yeni mi yapmışlar acaba?
Yok. Harbiden yer yapmışlar.
Çoktan vardı.
Yok bu vardı ya.
Nasıl?
Ama şu böyle dik duran şeyleri yeni yapmış.
Ha.
Valizimizi alalım buradan.
<clears throat> Aa, security diyor, burası güvenlik kısmı.
Evet.
Bir dakika, burada bir buton var, buna bastım. Aa, ne oldu şimdi, ben security mi oldum?
Baba hadi saati bizi bekleyelim. Aa çoktan geldi bile, kaçıracağız uçağı.
Ay. Anne nerede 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 uçak?
Geldi geldi. Lan ben.
<laughs>
Baba gidemiyorum.
Nasıl gidemiyorsun? Ay sen yanlış ters ters banttan gidiyorsun.
He ben yanlış yön gidiyorum. Evet. Baba ben girdim.
Evet, çok güzel. Nereye uçacağız acaba bugün? Oo, V I P.
Bir iki dakika bekleyelim, belki gideriz. Baba ben lavaboya gidip geliyorum.
Evet, bu arada ben sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Brookhaven'ı sular basmış.
Evet.
Haberin olsun, biz ondan kaçıyoruz.
Hayır.
Evet.
Hayır baba olamaz. Nasıl kurtulacağız? Başka bir evlere kaçalım.
İşte e, biz bir süre havada uçacağız ve kaybedeceğiz kendimizi. Yani sulara batmamak için kurtaracağız kendimizi. Bakalım bir süre sonra herhalde e, bu şeyler, yağışlar, sel falan geçer.
Tamam geldim, lavabodan çıkalım.
Geçer gider. E, lavaboya mı girdin?
Hı hı.
Vay, burası neresi? Oo, güzel güzel güzelmiş.
Lavabo.
Uçağın içine bir bakayım bir dakika ben bu arada.
Tamam. Burası hosteslerin yeri herhalde.
Oo, pilot yeri var.
Yok hostes. Hemen bura.
Nisa pilot oldum. Sen de gelsene yanıma.
Yok.
<laughs>
Yok ya baba.
Acil, uçak acil durum tetiklendi diyor.
Lan.
Eyvah uçak.
Uçak düşüyor. Uçak düşüyor.
Hayır. Hayır olamaz.
Ben yanına gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Paraşüt, paraşüt var mı burada?
Baba.
Ha, paraşüt düğmesi diyor, neyse. Geç paraşüt.
Baba.
Hayır.
Baba. Ay arkadaşlar bırak yanıma, gerçekten hakikaten su başmış. Evet arkadaşlar ya.
Evet Nisa, Brookhaven'ı sular bastı. Ne yapacağımızı biz bilmiyoruz. Allah'ım.
Ben istifa ediyorum.
Brookhaven'ı kurtarmamız lazım arkadaşlar.
Evet.
Onun için ne yapıyorsunuz? Hemen videoya like atıp kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar çabuk vallaha.
Haydi like butonuna gönderiyorum arkadaşlar. Biz de buranın e, sularının çekilmesini nasıl sağlarız?
Ben kırılacağım diyecektim, kırıldım.
Anam ne oldu sen?
Gerçekten. Reset çektim. Karakter bozuldu, ne yapayım?
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Brookhaven'ı kurtaracağız. Sular seller basmış.
Lan bu sefer de ya baba benim karakterim bozuldu.
Bir şekilde kurtarmaya çalışacağız. Aa, bırak kız, ben böyle. Aa, Nisa Nisa.
Benim karakterim bozuldu.
Ee, bir dakika, öyle yaparsan daha çok bozulur. Hadi bakalım Nisa, Brookhaven'ı.
<laughs> Baba ben uçuyorum.
Kafamı kırdım herhalde.
Neredesin kız? Aa bak bak ana köpek balığı kazanmış oyunu.
Kafam kırıldı.
Eyvah. Nisa bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim bir an önce Brookhaven'ı kurtarmamız için köpek balığını yenmemiz gerekiyormuş.
Evet baba.
Ama bunu nasıl kapatacağım ben, bunu çarpı yapmayı bilmiyorum. Ha.
Heh.
Aa Nisa gökyüzü en yükseğe çıktım.
Evet.
<laughs> Aa düştün mü?
Aa, düşüyorum. Ay yeniden.
Aa anam ben dışarıya çıktım kız.
Amanın kafam kırıldı. Yuh.
Oha.
Nasıl çıktın baba?
Anam imkansız başardım ben. Bir de köpek balığını seni yapıyormuş.
Evet.
<laughs>
Ben köpek balığı değilim. Ama şu kızı... Kö Aa, evet.
Aa başka mor kafalı bir çocuğu yaptılar köpek balığı.
Evet.
Evet arkadaşlar bu köpek balığını yenersek Nisa şunu seç Nisa. Ördeği mi seçiyorsun?
Hı hı, ben ördeği seviyorum.
<laughs> Tamam ben de ördeği seçtim, hadi bakayım.
Ben babamı kaybettim.
Katıl yaptım.
Evet.
Beraber aynı e, şeydeyiz, tamam mı?
Hı hı.
Nisa bak bunda köpek balığı gelirse başka gemilere kaçmaya çalışacağız. Dikkatli ol, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi o başlıyoruz. Sen kullanıyorsun herhalde değil mi?
Evet.
Nisa nereye diye nereye gidiyorsun? Kız direkt gitme, dön. Daha sola döneceksin, dur. Eyvah köpek balığı geliyor arkadaşlar. Brookhaven'ı kurtarmak bizim elimizde. Nisa tekneyi çevir. Çabuk çevir çabuk. Ben silahımı çekeyim de.
Çabuk.
<laughs> Evet arkadaşlar Brookhaven'da gördüğünüz gibi her yer sular bastı. Nisa ve ben coşuyoruz.
Evet. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Hadi like atın, yardım edin.
Evet like atın da biz de şu köpek balıkçığını öldürelim. Köpecik balığı. Hadi bakayım.
Evet, köpek balığı.
<laughs> Köpekçik balığı. Nisa bence aynı yere gitme. Dolan kızım. Sabit durma.
Lan ben
Kız ne yapıyorsun? Ayvah. <laughs> Kız alabora ettin bizi.
ne yapıyorum lan? Ha.
Nisa bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ya kızım şöyle direkt git gezdir bizi ya.
Ha.
Buralarda takılma bakın. Nereye gidiyorsun?
Ne yapayım? Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
Kız aynı yere dönme. Dönme dönme. Drift atıyor ya. Kız köpek balığı gelecek.
Bozuldu ya.
Vallahi köpek balığı gelecek şimdi. Nisa kaçalım.
Tamam.
Bastım direkt ileri git. Bak şu ileride fena. Ya Nisa hadi ama. Aa geliyor köpek balığı. Kaç. Eyvah nereye gidiyorsun kızım? La karaya çıkma çık. Hayır arkadaşlar. Ay Nisa tam. <laughs> Kız tam şapşik çıktın ya.
Ya.
Vallahi arkadaşlar Nisa tam şapşik çıktı. Aa köpek balığı geliyor.
Ne yapayım? Hem emniyetim yok hem sürüyorum.
Hayır.
Ay!
Hayır beni ısırıyor.
Beni ısırdı.
Isırdı. Seni de mi yedi?
Evet.
Hayır olamaz.
Gerizekalı ya.
<laughs> Sana dedim Nisa var ya. Keşke bassaydın ya.
Ben, sen beni katsana.
Oo. Bu sefer bu sefer şoför şoför ben olacağım, tamam mı?
Evet, sen şoför ol.
Haydi bakalım.
Ben arkadaş bilmiyorum.
Evet şimdi nereden kaçacağız? Nasıl gideceğiz?
Baba ben oynayamıyorum.
Ben tek tek geleyim. Hani sen beni gezdirdin?
Ay elimde de silahım var ki. Nisa bak şimdi ben seni burada gezdireceğim. Dur bir dakika, bu üst taraftaki ne? Teknenin bombasına sahip. Evet, zaman varmış. iki yüz yirmi altı saniye boyunca köpek köpek balığından kaçmamız gerekiyormuş. Böyle suyun altını görebilirim. Bu arada köpek balığını öldürebilirsek e, Brookhaven kurtuluyormuş Nisa. Ama öyle vallahi. Eyvah, köpek balığı galiba yaklaşıyor mu?
Baba keşke Amerika'ya gelmeseydik. Çok pişman oldum.
Evet ya, Amerika uçağına bindik. Uçak bizi e, asıl... Aa bir dakika.
Öldürdüm.
Ne oldu şimdi? Köpek balığı öldü. Evet arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Bu ne, ne böyle oldu ya?
Kazandık.
Ha kurtaramadık. Evet, bu oyundan sonra e, Brookhaven'ı kurtarıyoruz Nisa.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar.
Sular altında kaldı resmen. Ne yapacağız?
Kocaman bir like atıyoruz. Ve kanala abone oluyoruz.
Evet.
Bildirim zilini açmayı unutmuyoruz.
Evet.
Sen neredesin bu arada Nisa'cığım? Görmedim.
Şu an buraya.
Evet seni. Nisa şuraya bak, gel buradan manzarayı izleyelim. Köpek balığını kim seçiyor? Hayır, beni mi seçti yoksa?
Evet. Yo yo.
Ha, neden böyle oldu? Bir dakika.
Baba sen beni yemezsin. Bak bana bir şey yapma lütfen bak.
Davet attım sana, bak kabul et.
Tamam. Kabul mü?
Ee, katıl de, katıl de. Evet.
Bu mu?
Evet, Nisa ile aynı gemideyiz şu anda.
Anne.
Bakalım. Nisa'cığım bu sefer ben seni gezdiriyorum.
Tamam.
Ee, eline silah almayı unutma, tamam mı? Eline silah alacaksın, köpek balığını vuracaksın.
Tamam.
Bak gemiyi ben kullanıyorum. Hadi bakayım.
Seni vurursam daha iyi.
Ha aldın mı silah?
Aha.
Evet, köpek balığı demirleri kırdı, gördün mü?
Evet.
Eyvah, Brookhaven sular altında kaldı.
Baba. Harbiden köpek balığı çünkü ismi de köpek.
Hayır. <laughs> Ya bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs> Hiç hayatta böyle espri görmedim değil mi?
Nisa bak, köpek balığını görürsen ben de silahımı çektim. Arkada oturuyorum, kafasına kafasına böyle sıkacağız, tamam mı?
Hı. Ama nerede?
Bilmiyorum, ben böyle böyle rastgele de sıkıyorum. Köpek balığı suyun yüzeyine bazen zıplayabiliyor.
Burada değil mi? Yok ya.
Haberin olsun. Buralarda bir yerde takılıyor muhakkak köpek balığı. Bizi yemeden, bizi yutmadan Brookhaven'ı kazanmamız gerekiyor.
Bence de. Bence de. Ya baba biz geri dönelim havalimanından böyle böyle. Ay.
Ana köpek balığını bir yendi.
Kazan.
Evet, kazandık. Evet, Brookhaven'ı kurtardık galiba. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı ve yani tintine basmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
Sizi seviyoruz. Bay bay. Bizi de takip edin ve yorum yapın bak. Hep videomuzu da izleyin de benim tabletteki Google bir şeyler demeye başladı.
Hadi, hadi bakalım.
Ben korkmaya başladım. Bay bay.
Hadi bakalım.